Birden dikemiyorum.
Nasıl? Çamaşır suyu tadıyor mu?
Matiği biraz fazla mı olsun?
<laughs> Yok mu bir alkış çiftimize? Rabbim ağzınızın tadını hiç bozmasın.
Her temizlikten sonra böyle bir kahve beklerim ama.
Değil mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kadir Ezildinin Nişanından kahve içtikleri anlardan muhteşem görüntüler getirdim. Kadir Ezildi'nin birbirinden güzel nişan karelerini bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Ünlü sunucumuzdan muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Nişanda özel anlar yaşandı. Birbirinden özel anlardan sizler için yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.